Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Kay Turko'dan. Bugün oynayacağımız oyun Abomination Tower, yani Nefret Kulesi. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi oyunumuz nasıl? Yön tuşları var, bir de Space'e zıplıyorsunuz arkadaşlar. Amaç ne? Şu yukarı gördüğünüz gözleri almak. Hadi bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum sizle beraber. Ups. Hepimizin kafası bay... Oo, olmadı bu. Ha, çok, çok azıcık. On, onlar ne lan? Ha, onlar ne lan? Ops, dur bakalım. Abicim bu ne? Bana bunlar var diye söylenmedi hiç. Uf. Abi. Abi bildiğin tuşları tecavüz ediyorum şu anda. Hadi hızlan hızlan birazcık sen. Güzel. Aa, alamadım. Tamam, güzel. At. Güzel. Of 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 of. Ne yapacağım? Güzel güzel güzel. Güzel. Ya yapma ya. Abi bu kadar da olmaz ya. Kanser et oyun. Hı, güzel. Tamam, güzel. Gel sen dayı, gel gel gel. Gel bakalım. Tamam. Ee, buranın ha, zıplanıyormuş, tamam. Tamam. Of. Oğlum alamam ya. Ye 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 ye. Güzel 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 gidiyoruz. Ha, bakalım bakalım ne yapabiliriz. Bunları tutamıyoruz değil mi? Yok. O zaman soldan gideceğiz illaki. Tamam. Tamam. Aa, tek yönü çıkabiliyormuşuz. Güzel oldu buna rağmen. Ben mal gibi böyle duvardan duvara atlıyordum. Buradaymış şey. Dur. Oh, oh shit. Sen en baştan başlatıyorsun beni. Abi, abi.
Arkadaşlar oyun indie bir platform oyunu. Zaten platform olduğunu anlamışsınızdır da işte indie bir platform oyunu. Of. Bundan çıldırtacak oyunlardan biri bu beni. Ah. Ulan. Güzel, güzel, güzel. Hadi oğlum, hadi, hadi. Hadi oğlum. Ondan sonra nereye? Ondan sonra buradan buraya zıplayıp. <laughs> Ya neden bunu yapıyorsunuz bana lan? Tamam. Abi oyunun hikayesi ne? Çok merak ettim ne? Kafası olmayan bir herif ne yapıyor? Göz mü topluyor? Abi kafan yok. Gözü nereye koyacağım? Vallahi çıkıyorum artık öylesine. Hiç Uf. Uf. Yok abi buraya geçeceğim ben. Buraya geçeceğim. Buraya geçmeden bana uyku yok. <sighs> Hayat güzel, hayat güzel. Hayat güzel, kuş uçuyor. Yeah. Yeah bebeğim. No bebeğim. No bebeğim. Güzel. Yalnız her defasında farklı bir bölüm çıkıyor karşıma. Ne yapacağım? Abi oraya zıplayamıyor bu. Yalnız klavye sesleri geliyordur size. Hayvan gibi basıyorum. Hayvan gibi. Ha. Heh. Güzel. Ah burayı ben geçemem. Ops. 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 Op. Yeah. Ah! Bu ne? Bu ne böyle? Bu ne? Bu ne boktan bir oyundur. Allah'ım yarabbim, bunu niye ver alıyorsunuz lan? Bunu niye para veriyorsunuz lan? Hı, güzel. Hop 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 hop. Abi deli olacağım, yemin ediyorum, hararet bastı. Hava da çok sıcak.
Aa, buradan oraya zıplayabilir miyim? Hayır, küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim abi. Ulan bir oyunu tanıtalım dedik, karşımıza çıkan oyuna bak ya. Allah belanızı versin, ben orada ne yapayım? Ah, son denemem. Ya son üç denemem olsun, tamam. üç kere daha ölünce oyunu kapatacağım arkadaşlar. Güzel. Güzel. Aa. Buna diyecek tek şey bu. İşte bunu diyecek tek şey bu yani. Son hakkım. Son. Bu neden böyle bir oyun? Neden? Ah, bu oyun da böyle arkadaşlar. Alın alın. Evet. Sinirlenmek istiyorsanız alın birebir. Yani saydırmak istiyorsanız birebir bir oyun. Bakayım yapımcıları falan yazıyor mu oyunda. Play exit var. Herifler küfür yememek için yani hani kredisi olur ya, onu bile yazmamışlar yani. Hani biz küfür yemeyelim istemişler. İsteyenler indirsin arkadaşlar. Adı Nefret Kulesi. Nefret ediyorsunuz oyundan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler. Umarım bizi beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle.